Arkadaşlar merhaba. Dersimizin üçüncü bölümünde anayasa hukukunu konuşacağız. Bu bölümü Türk Anayasa Tarihi, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasaları, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın genel esasları, temel hak ve hürriyetlere ilişkin genel hükümler, kişinin hak ve ödevleri, sosyal hak ve ödevler, siyasi hak ve ödevler olmak üzere sekiz ayrı kısım halinde inceleyeceğiz. Dersimizin bu kısmında iktidar çeşitlerini, anayasa türlerini, Cumhuriyet öncesi anayasal gelişmeleri öğreneceğiz. Ders boyunca da Hakimlik, P T T, İcra Müdürlüğü ve Sayıştay sınavlarında sorulmuş toplam beş çıkmış soruya da değinmiş olacağız. Göreceğimiz kavramlar diğer konuların altyapısını oluşturacağından dersi dikkatle takip edelim arkadaşlar. Hazırsanız haydi başlayalım. Anayasa kavramına geçmeden önce iktidar çeşitlerini görelim. İktidarları kurulmuş ve kurucu iktidar olarak ikiye ayırıyoruz. Kurulmuş iktidar, anayasayı değiştirme gücü olmayan, yalnızca mevcut anayasaya göre devleti yöneten siyasal iktidardır. Olağan seçimlerle iktidara gelen mevcut hükümetleri buna örnek gösterebiliriz. Kurucu iktidar ise anayasayı değiştirme veya yeniden yapma gücüne sahip siyasal iktidardır. Örneğin bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksen askeri darbeleri sonrası başa geçen iktidarlara kurucu iktidar diyebiliriz. Kurucu iktidarı da kendi içinde asli ve tali kurucu iktidar olarak ikiye ayırıyoruz. Asli kurucu iktidar anayasayı yeniden yani sıfırdan yapma gücüne sahip siyasal iktidardır. Tali kurucu iktidar ise anayasayı yeniden yapma gücü olmayan ancak var olan anayasanın kurallarına göre anayasayı değiştirme gücüne sahip olan iktidardır. Sayıştay sınavında tali kurucu iktidarın tanımı soruldu. O yüzden bu kavramları bilmemizde fayda var arkadaşlar. Şimdi de anayasanın türlerini görelim. Anayasaları değerlendirilebileceği alana göre çeşitli sınıflara ayırıyoruz arkadaşlar. Anayasalar değiştirilmesi bakımından sert anayasa ve yumuşak anayasa olarak ikiye ayrılıyor. Sert anayasa değiştirilmeyecek maddeleri olan ve ayrıca değiştirilmesi normal kanunların değiştirilmesine oranla zor şartlara bağlanan anayasadır. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası devletin rejimi cumhuriyettir maddesinin değiştirilemeyeceğini belirtmiştir. Yani sert anayasa örneğidir. bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarımız sert anayasadır arkadaşlar. Yumuşak anayasada ise değiştirilemeyecek maddeler yoktur. Ayrıca bu anayasanın değiştirilmesi için nitelikli çoğunluk aranmamaktadır. Basit çoğunlukla değişiklik kabul edilebilir. Yani kabul edilmesi veya değiştirilmesi yasalarla aynı prosedüre tabi anayasadır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası tek yumuşak anayasamızdır. Anayasalar ayrıntısı bakımından kazuistik yani ayrıntıcı anayasa ve çerçeve anayasa olarak ikiye ayrılmaktadır.
Kazuistik yani ayrıntılı anayasa her durumun kuralla çözülmesine dayalı ayrıntıcı anayasadır. bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasaları ayrıntıcı yani kazuistik anayasalardır. En ayrıntıcı anayasamız ise bin dokuz yüz seksen iki anayasasıdır. Çerçeve anayasa ise genel ilkelerin düzenlendiği, bu ilkelerin uygulanma yöntemlerinin yasalara bırakıldığı anayasadır. Tek çerçeve anayasamız yani ayrıntısı çok az olan anayasamız bin dokuz yüz yirmi bir anayasasıdır. Son olarak anayasalar yazılı olması bakımından yazılı anayasa ve yazısız anayasa olarak ikiye ayrılmaktadır. Yazılı anayasa, anayasa içinde olması düşünülebilecek kuralların yetkili bir organ tarafından belirli bir belge içinde toplanmasıdır. Hemen hemen bütün devletlerin anayasaları yazılı anayasadır arkadaşlar. Yazısız anayasa ise toplum içinde uzun bir süre kesintisiz olarak tekrarlanan ve bağlayıcı olduğuna inanılan uygulamalardan oluşan anayasadır. Yazısız anayasalar teamülü anayasa ya da geleneksel anayasa olarak da adlandırılmaktadır. İngiltere anayasaları geleneklere dayanan bir anayasadır. Yazılı anayasalar dışında kalır arkadaşlar. Bunu da bilelim. Önceki bölümde hükümet sistemlerini öğrenmiştik. Anayasa türlerini de gördük. Şimdi bu bilgilerimizden hareketle anayasalarımızın türlerini ve uygulanan hükümet sistemini tablo halinde somutlaştıralım arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası döneminde meşruti monarşi uygulanmıştır. Yazılı, sert, kazuistik bir anayasadır. Çift meclis sistemi esastır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası döneminde meclis hükümeti sistemi uygulanmıştır. Yazılı, yumuşak, çerçeve bir anayasadır. Tek meclis sistemi esastır. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası döneminde meclis hükümeti ile parlamenter sistem karma olarak uygulanmıştır. Yazılı, sert, kazuistik bir anayasadır. Tek meclis sistemi esastır. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası döneminde parlamenter sistem uygulanmıştır. Yazılı, sert, kazuistik bir anayasadır. Çift meclis sistemi esastır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası döneminde parlamenter sistem uygulanmıştır. Yazılı, sert, kazuistik bir anayasadır. Tek meclis sistemi esastır. P T T sınavında bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın türü soruldu. Yazılı, yumuşak ve çerçeve anayasadır. Meclis hükümeti sistemi uygulanmıştır. Yani güçler birliği esas alınmıştır. Unutmayalım. Hakimlik sınavında da hangi anayasalarımızda çift meclis sisteminin esas alındığı soruldu. Cevabımız Kanuni Esası ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası olacak. Arkadaşlar bu slide potansiyel bir sorudur. O yüzden bu tabloyu kafamıza iyice kazıyalım. Anayasa türlerini gördük. Şimdi de geçelim Türk Anayasa tarihine. Türk Anayasa tarihinde yer alan anayasal gelişmeleri genel olarak şöyle sıralayabiliriz. Senedi İttifak bin sekiz yüz sekiz, Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz, Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı, Birinci Meşrutiyet'in ilanı bin sekiz yüz yetmiş altı, İkinci Meşrutiyet'in ilanı bin dokuz yüz dokuz, Teşkilat-ı Esasiye bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'dır. Bu sıralamayı ve isimleri iyi bilelim arkadaşlar. Şimdi bunları biraz açalım. bin sekiz yüz sekiz tarihli Senedi İttifak ile başlayalım. Senedi İttifak Osmanlı dönemindeki anayasal gelişmenin ilk adımıdır arkadaşlar. Anayasacılık hareketi bu belgeyle başlar. Dikkat edelim. İkinci Mahmut döneminde merkezi hükümetin temsilcileriyle ayan temsilcileri arasında, yani padişah ile ayanlar arasında kabul edilip imzalanmıştır. Padişahın yetkileri ilk defa sınırlandırılmıştır. Bunu sakın unutmayalım. Yine ilk kez padişah kendinden başka bir güç tanımıştır. Magna Carta'ya benzemektedir. Senedi İttifak bir anayasa değildir. Fakat anayasal bir belge niteliği taşımaktadır. Bu hususta da özellikle dikkat edelim. İcra Müdür Yardımcılığı sınavında padişahın ayanları tanıdığı belge soruldu. Cevabımız Senedi İttifak olacak. Ayrıca Senedi İttifak'la birlikte padişahın yetkilerinin ilk kez sınırlandırıldığını ve padişahın ilk kez kendinden başka bir gücü tanıdığını da mutlaka bilelim. İkinci anayasal belgemiz bin sekiz yüz otuz dokuz tarihli Tanzimat Fermanı'dır. Gülhane Parkı'nda okunduğu için diğer adı Gülhane-i Hattı Hümayun'dur. Duyarsak şaşırmayalım. Padişah ilk kez hukukun üstünlüğünü kabul etmiş ve yetkilerini kendi fermanı ile sınırlandırmıştır. Osmanlı uyruğunda bulunan bütün vatandaşlara eşit haklar vermek ve Avrupa'nın desteğini almak amacıyla çıkarılmıştır. Ancak dış ülkelerin baskısı olmamıştır arkadaşlar. Devlet harcamalarının kanunlara dayandırılması hükmü karara bağlanmıştır ve kanun gücü ilkesi benimsenmiştir. Halkın gelirine göre vergi vermesi ve askerlik işleri düzenlenmiştir. Herkesin can, mal, ırz güvenliğinin düzene kavuşturulması kararı alınmıştır. Bir anayasa taslağı olarak kabul edilir. Hukuki açıdan sadece bir ferman niteliğindedir. Yani anayasa değildir. P T T sınavında Tanzimat Fermanı ile getirilen ilkeler soruldu. Tanzimat Fermanı ile hukukun üstünlüğünün ilk kez kabul edildiğini ve kanun gücü ilkesinin benimsendiğini, vergi ve askerlikle ilgili düzenlemelere yer verildiğini, herkesin can, mal, ırz güvenliğinin düzene kavuşturulması kararı alındığını özellikle bilelim. Üçüncü anayasal belgemiz bin sekiz yüz elli altı tarihli Islahat Fermanı'dır. Yabancı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine karışmasını engellemek ve azınlıkların ayaklanmasını önlemek amacıyla çıkarılmıştır. Tanzimat Fermanı'nda düzenlenen konular tekrarlanmış ve din farkı gözetilmeksizin bütün devlet uyruklarının eşit işlem görmesi ilkesi getirilmiştir. Gayrimüslimler ilk kez yerel yönetimlere katılma hakkı elde etmiştir. Gayrimüslimlere küçük düşürücü sözler söylenmesi yasaklanmıştır. Cizye ve iltizam kaldırılmış, yabancılara mülk edinme hakkı getirilmiştir.
İşkence ve kötü muamele yasaklanmıştır. Azınlıklara Türk okullarında veya kendi dinlerinde eğitim yapan okullarda okuma özgürlüğü tanınmıştır. Islahat Fermanı'nın daha çok Müslüman olmayan Osmanlı halkına yönelik düzenlemeler içerdiğini, cizye ve iltizamın kaldırıldığını, işkence ve kötü muamelenin ilk kez yasaklandığını bilelim arkadaşlar. Diğer anayasal gelişmemiz birinci Meşrutiyet'in ilanı yani bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli Kanuni Esasi'dir. Birinci Meşrutiyet Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek amacıyla çıkarılmıştır. Kanuni Esasi ilk yazılı anayasamızdır arkadaşlar, sakın unutmayalım. Halk ilk defa sınırlı da olsa seçme ve seçilme hakkı kullanmıştır. Vergilerin kanuniliği ilkesi kabul edilmiştir. Kuvvetler Birliği sistemi esastır. Yasama ve yürütme padişahın elinde toplanmıştır. Bakanlar Kurulu'nun başkanını ve bakanları padişah seçiyor yani. Yasama dokunulmazlığı ve Yüce Divan ilk kez bu anayasayla düzenlenmiştir. Padişahın mutlak veto, sürgün, sansür, meclisi feshetme yetkisi vardır. Yasama görevi Ayan Meclisi ve Mebusan Meclisi'nden oluşan çift yapılı Meclisi Umumiye verilmiştir. Kanuni Esasi'ye göre Osmanlı Devleti'nin resmi dini İslam'dır. Başkent İstanbul'dur. Resmi dil olarak Türkçe kabul edilmiştir. Kanuni Esasi'nin ilk yazılı anayasamız olduğunu, ilk kez bir meclis kurulduğunu ve Kuvvetler Birliği'nin esas olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Osmanlı dönemindeki son anayasal gelişmemiz bin dokuz yüz dokuz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanıdır. Padişahın yetkileri daraltılmış ve Mebusan Meclisi'nin yetkileri artırılmıştır. Bakanlar padişaha değil meclise karşı sorumlu olmuştur. Kanun teklif etmek için padişah izni şartı kaldırılmıştır. Padişahın mutlak veto yetkisi geciktirici ve zorlaştırıcı veto yetkisine çevrilmiştir. Padişahın meclisi feshetme yetkisi sınırlandırılmıştır. Yine padişahın sürgün yetkisi kaldırılmış ve basına sansür yasağı koyamayacağı belirlenmiştir. Değişiklikler sonucu bir meşruti monarşi anayasası haline gelmiştir. Parti kurma hakkı getirilerek çok partili hayata geçiş sağlanmıştır. Çok partili hayata geçişin ilk kez ikinci meşrutiyetin ilanıyla sağlandığını bilelim arkadaşlar. Haydi şimdi de öğrendiklerimizi tekrar edelim. Anayasaların değerlendirilebileceği alana göre çeşitleri nelerdi? Anayasalar değiştirilmesi bakımından sert anayasa ve yumuşak anayasa olarak, ayrıntısı bakımından kazuistik yani ayrıntıcı anayasa ve çerçeve anayasa olarak, yazılılık bakımından yazılı ve yazısız anayasa olarak ayrılıyordu arkadaşlar. Türk anayasa tarihindeki anayasalarımızın türleri neydi? bin dokuz yüz yirmi bir anayasası yazılı, yumuşak ve çerçeve bir anayasaydı. Kanuni Esasi bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarımız ise yazılı, sert ve kazuistik anayasaydı. Hangi anayasalarımızda çift meclis sistemi esas alınmıştı? Kanuni Esası ve bin dokuz yüz altmış bir anayasasında çift meclis sistemi öngörülmüştü. Diğer anayasalarımızda tek meclis vardı. bin sekiz yüz sekiz tarihli Sened-i İttifak'ın temel özellikleri nelerdi?
Anayasal gelişmenin ilk adımıydı. Anayasa değildi ama anayasal belge olarak kabul ediliyordu. Padişah ile ayanlar arasında imzalanmıştı. Padişahın yetkileri ilk defa sınırlandırılmıştı ve ilk kez padişah kendinden başka bir güç tanımıştı. bin sekiz yüz otuz dokuz tarihli Tanzimat Fermanı ile getirilen ilkelerimiz nelerdi peki? Tanzimat Fermanı ile hukukun üstünlüğü ilk kez kabul edilmişti. Kanun gücü ilkesi benimsenmişti. Vergi ve askerlikle ilgili düzenlemelere yer verilmişti. Herkesin can, mal, ırz güvenliğinin düzene kavuşturulması kararı alınmıştı. Islahat Fermanı'nın genel özelliği neydi? Müslüman olmayan Osmanlı halkına yönelik düzenlemeler içeriyordu. bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli Kanun-i Esasi'nin genel özellikleri nelerdi? İlk yazılı anayasamızdı. Halk ilk defa sınırlı da olsa seçme ve seçilme hakkı kullanmıştı. Vergilerin kanuniliği ilkesi kabul edilmişti. Kuvvetler Birliği sistemi esastı. Yani yasama ve yürütme padişahın elinde toplanmıştı. Yasama dokunulmazlığı ve Yüce Divan ilk kez bu anayasayla düzenlenmişti. Padişahın mutlak veto, sürgün, sansür, meclisi feshetme yetkisi vardı. İlk kez bir meclis kurulmuştu ve çift meclis sistemi öngörülmüştü. bin dokuz yüz dokuz yılında Kanuni Esasi'de yapılan değişiklikler nelerdi peki? Padişahın yetkileri daraltılmış ve meclisin yetkileri arttırılmıştı. Bakanlar meclise karşı sorumlu olmuştu. Kanun teklif etmek için padişah izni şartı kaldırılmıştı. Padişahın mutlak veto yetkisi geciktirici ve zorlaştırıcı veto yetkisine çevrilmişti. Padişahın meclisi feshetme yetkisi sınırlandırılmıştı. Yine padişahın sürgün yetkisi kaldırılmış ve basına sansür yasağı koyamayacağı belirlenmişti. Parti kurma hakkı getirilerek çok partili hayata geçiş sağlanmıştı. Arkadaşlar böylelikle anayasa hukukuna giriş yapmış olduk ve Cumhuriyet öncesi anayasal gelişmeleri gördük. Şimdi kısa bir kahve molası verelim ve devamında Cumhuriyet dönemi anayasalarını konuşalım. Görüşmek üzere.